Canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum hepinizi. Her şey gönlünüzce olsun, hayatınız neşe, mutlulukla olsun diyorum. Ee, tekrar burçlardayız. Ee, Temmuz ayı burçlardayız. Tarotlarda Koç burcuyla başlıyoruz. Evet sevgili koçlar, bakalım sizi Temmuz ayında neler bekliyor, ne sürprizler bekliyor. İstediklerinizi elde edemediyseniz, sevdiğinizle barışamadıysanız Temmuz ayına dikkat diyoruz. Müjdeler var Temmuz ayında. Evet, bir hayal kırıklığı var sizde. Ee, bu aydan Temmuz'a geçişte ee, bir hayal kırıklığı. Bu da e, sizin e, hayallerinizin tam gerçekleşmediği anlamına geliyor, özellikle bazılarınız için. Bakalım ne durumdasınız? Değnek Kraliçesi, Kule kartı, Ay kartı, para ikilisi ve denge kartı geldi. Evet, şimdi ee, denge kartı geldi. Ee, şöyle söyleyelim ki e, burada değnek kraliçesi var. E, gerçekten ateşli, tutkulu bir koç kadını görünüyor burada. E, zaten de e, koç, yay, aslan ateş grubu olduğu için sizi temsil eden bir kart. Anaç yürekli, güçlü, ne istediğini bilen e, insanlarsınız sevgili koç kadınları. Ve burada kule kartı yakın zamanda Temmuz ayına girerken, belki Haziran'ın çıkışında Temmuz ayına girerken bir karar vermek durumunuz olacak. Bir konuda kararınızı netleştirmek isteyeceksiniz ve bu konuda da karar verme durumunuz olacak. Bu da e, şöyle diyelim ki e, karar verme durumunuzda e, açıkçası e, şöyle diyelim, bir karar verme durumunuz olacak ve bu kararı netleştirmek isteyeceksiniz. Almakla ilgili olabilir, vermek, yapmak istediğiniz bir konuda olabilir ya da sevgiyle ilgili, aşkınızdan gelen bir teklifle ilgili bir karar netleştirme olabilir. Bir karar vermeniz istenebilir sizden burada. Bunu da söyleyelim burada. Ve arkasından ay kartı, gizlenen şeyler, gizli duygular, saklı duygular ve bunun yakın zamanda ortaya çıkması var.
E, dengeli ve ılımlı bir ilişki sizi bekliyor artık. Rayına oturacak bir ilişki ve para üçlüsü, maddi konularda da güçlenme var. Biraz sıkıntılı olabilirsiniz ve güç sizde artık. Gücü elinize alıyorsunuz. İçsel güç ve güç sizde, ne isterseniz o olacak. Güç size geçiyor. Kılıç kraliçesi var burada. Soğuk, e, ne istediğini e, bilen, güçlü, otorite sahibi bir insanın varlığı var. Üçüncü bir kişinin varlığı. Ama yıldızlar kartı bu kişinin kararını sizden yana netleştireceğini gösteriyor. Azize kartı, çok değerli olacaksınız. Bunu e, söyleyebilirim. Şeytan kartı var. Aldatmalara, yalanlara ve hilelere çok dikkat edin diyorum burada. Bir de ateşi tutkulu bir ilişki yaşayabilirsiniz. Kılıç altılısı var burada. Artık bir şey, içsel gücünüzü elinize alıyorsunuz ve bir insan ne istediğine karar vererek kupasıyla size gelecek Temmuz'un başlarında ve ortalarına doğru. Değnek sekizlisi, ilerlemede şu an bir durgunluk olabilir ama ilerlemede e, güzel bir e, ilerleme yaşayacaksınız. Maddi konularda da Temmuz ayının sonlarına doğru e, bolluk bereket geliyor. <coughs> Bunu söyleyebilirim sevgili koçlar. Bir bolluk, bereket e, ve bir dinlenme, içsel gücünüzü eline alma ve adaletin yerini bulması var Temmuz ayında. Ve ermiş kartı, sizden af dileyecek, suçunu bilecek ve güzel bir teklifle gelecek bir insan var. Değnek altılısı da artık ilerleme konusunda <coughs> şans sizden yana dönüyor. Bu insan sizi sevdiğinizi fark edecek, kararını netleştirecek ve koşa koşa size gelecek diye görüyorum. Ve çok başarılı, güzel bir ilişki ve e, kılıç ikilisi var burada. Bir arada kalmışlık, e, yarım kalmışlık ama tekrar bir bütün olma isteği ve para kraliçesi var. Maddi durumu iyi birinden güzel bir destek görüyorsunuz. Kupa beşlisi ve para sekizlisi, güzel ilerlemeler olacak. Kılıç yedilisi de ayrıldığınız kişiden tekrar bir haber alabilirsiniz. İlerleme, çocuk sahibi olma ve bir kader birlikteliğiniz var. Ve değnek beşlisi güzel bir ilerleme size doğru ve kılıç sekizlisi kazanan siz oluyorsunuz. Bu insan nerede hata yaptığını anlıyor ve kararlı bir şekilde ilerleyerek size geliyor. Bakın sizin için savaşacak burada. Ve aşıklar kartı. En sonunda birleşen siz oluyorsunuz. Maddi durumu iyi, toprak grubu bir insan hayatınıza geliyor ve güçleniyorsunuz.
E, para altılısı maddi konuda bir e, kazancınız var. Burada kılıç onlusu var. Bu gelen insan arkasında her şeyi bırakıp size gelecek. Artık her şeyi taşı gediğine koyacak ve kupasıyla size gelecek. Bakın kupa şövalyesi hediyesiyle, sevgisiyle, aşkıyla ama her şeyiyle size gelecek bir adam görüyorum Temmuz ayında. Bir kavuşma, bir barışma, tekrar bir biz olma, her şeyi netleştirme e, ve e, yalana dolana alet olmuş bir insan var hayatınızda. E, kandırılmış, araya üçüncü kişiler girmiş ama bu insan size geliyor Temmuz ayında. Tekrar bir kavuşma, barışma, birlikte geçirilecek uzun zamanlar, birlikte geçirilecek güzel günleriniz var. E, şaşıracağınız sürprizler yaşayabilirsiniz sevgili koçlar. Bakalım kartlarınız ne diyecek? Birer tane çekiyorum mesajlarınızı, e, ona göre alacağız. Ondan sonra da e, eril dişil konuşması yapacağız burada. Bakalım ne diyecek? Ne diyecekler? Size nasıl mesajlar verecekler sevgili Koç burcu? Sevdiklerinizden mesaj alacağım. Sonuçlar ulaşılabilir dedi ay kartı. Ee, burada da sınırsız kaynak. Bugünün ve yarın için kaynakların temin edildi. Geleceğin için korkmamalısın dedi. Ee, burada da Rumi'nin kartı iki tane gelmiş. Ee, bunu da sevinçle karşıladık biz. Ee, dedi ki Allah o'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Ee, zevkler ve boş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir dedi burada. Ee, yani e, dua etmekten asla vazgeçmeyin. Benim rahmetim sonsuzdur dedi. Ee, ve e, istediğinizi size e, vereceğimi söyledi burada. Yani kadehiyle size gelen bir insan var. Ee, iç sesini dinleyerek bu insan size geliyor dedi Rumi kartı ve e, ben her şeyimle, kupamla size gelecek bir insanın varlığı var burada. Ve bakalım melek mesajınız neymiş? E, para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme dedi burada. E, ve bakalım e, şimdi bir de e, aşk kartı yapacağız size. E, bunu koymayı unutmuşum. Onu böyle elimden tabii ki seçeceğim aşk mesajınızı. Ondan sonra e, buraya koyacağım onu. Buradan alıp alıp seçeceğim böyle. E, ve şimdi bu aşk kartının altına e, Erilimizi açalım, dişilimizi açalım. Evet, eril dişil konuşması yaptırıyoruz burada. Ee, bakalım e, Koç burcunun erilleri neler söylüyor dişillerine, eril, dişilleri neler söylüyor erillerine. Karşılıklı bir konuşma tarzı var. Önce tutku. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle. Ee, kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et, ne olursa olsun kabul et. Ee, onu güldür dedi burada. Gerçekten de bu insanın gülmeye, eğlenmeye çok ihtiyacı var. Bu insanın her şeyden öncesi Koç burçları size ihtiyacı var. Seni çok özlüyorum demiş. Koç burçları, erillerden gelen mesaj. Koç burcu bayanları, erillerden size gelen mesaj, sizi çok özlüyormuş bu insan. Ee, çok özlemini belli etti. Ee, ve benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum diyen de dişil bir Koç burcu var. Evet, Koç burcu dişillerinden de erille, Koç burcu erillerine mesaj var. Yani Koç burcu dişillerine eriller dedi ki seni çok özledim, buluşacağız, barışacağız dedi. Ee, Koç burcunun erillerine de dişiller dedi ki benden daha ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Ee, seviyor musun, sevmiyor musun belli değil dedi Koç burcu erkeğine dişil partnerleri. Evet, e, koçlar, e, koç erkekleri, dişillerin mesajı böyle, ne yapmanızı istediklerini bilmiyorlar. Erillerden de Koç burcu dişillerine çok büyük bir özlem mesajı geldi. E, ve peki bir de soralım bakalım ne yapmak istiyormuş bu insan, ne demek istiyormuş? Ee, burada e, duygularımdan emin değilim dedi e, burada. E, evet dişiller, eriller şöyle dedi size. E, duygularımdan, e, dişiller duygularından, e, eriller duygularından emin değilmiş. E, ama e, o yüzden de e, ne yapmamı istiyorsun dediniz ya, onun cevabı da duygularımdan emin değilim, o yüzden sana dönemiyorum dedi sevgili dişiller. Ve erillerin mesajını da alalım. Seni bekleyeceğim, ben gelmesem de seni bekleyeceğim dedi. Burada eriller çok özlemiş e, ve seni bekliyormuş açıkçası. E, o yüzden de e, diyor ki sen gelmesen de ben gelemesem de seni bekliyorum, aramanı bekliyorum, seni bekliyorum, seni çok özledim diyor. Ama e, bu e, Koç burcu kadınının karşısındaki eriller biraz tembel çıktılar. Elini taşın altına koymuyorlar. E, ben ortak bir mesaj almak istiyorum eril ve dişiller için. Sana çok aşığım dedi iki tarafta. E, son mesajda da e, erilimiz sana çok aşığım, çok seviyorum, çok özledim.
Ee, bir yol bulmam lazım diyor. Bir şekilde bu insan size gelecek. Tutkusu var, sevgisi var ve sevgili dişiller ve sevgili eriller, Koç burcu e, erkeği ve koç kadını çok aşıkmış sevdikleriniz size. E, lütfen duygularınızı belli edin diyor burada. Ortak mesaj. İki tarafın sevdikleri de birbirine çok aşık. Eee Burada dişiller size çok aşık, eriller, eril koç burcu, ama siz duygularınızdan emin değilsiniz. Ee, bunu netleştirmeye çalışıyorsunuz. Ee, gelgitlisiniz ee, koç burcu erkeği, dişiller aşık. Ee, ve sevgili e, koç burcu kadını, sizin sevdikleriniz de sizi özlemiş. Ee, ondan sonra gelemese de bekliyormuş sizden bir haber. Ee, ama çok da aşıkmış aynı zamanda size. Bilemiyorum artık, yani çok aşık bir adam ne kadar e, sevgi dolu olur. Çok aşıkmış size. Deli dolu tutkun bir adam. Umarım mutlu olursunuz diyorum. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Ee, mutluluk sizi bulsun diyorum. Ama bu ilişkide bir, bir buluşma var. Ve sevgili er, e, koç ve e, erilleri, duygularınızı biraz netleştirin diyorum. Hoşça kalın, sevgide kalın.